Ben mesela çocuklarımı İmam Hatip okullarında okuttum. E bakıyorum onlara, çocuklarımın hakikaten efendi, ahlaklı, faziletli ve kimseye zararı olmayan dürüst insanlar. Ve bir tanesine de sen namaz kılacaksın, kıl demiş de değilim. Allah şahit. Ama hepsi de üzerine düşeni. Yani bir vatandaşlık görevi olarak vatanına karşı yapması gereken neyse bunu fazlasıyla yerine getirmeye çalışıyor. Bir de diyor ya ben yaratıldım, bir kulum diyor. Bir de tanımam lazım. Bu ilahi irade nedir? Bir de onu tanımam lazım. Ona karşı da işte namazdı, oruçtu vesaire. Bunları da yerine. Bu aynı zamanda bizim toplum için olması gereken, belki de olmazsa olmaz şartlardan biridir. Yani insanın murakabede, muhasebede kendinden üst bir iradeyi kabul edip bir gün ben mutlaka buna hesap vereceğim. E onun için burada belki beni gören olmaz, gözeten olmaz, yöneten olmaz, imkanları bulur, istediğimi yaparım ama bir yöneten, bir gözeten var ki yakama yapışacak. Gel bakalım buraya diyecek. Ha ben onu aşamam. Bu inançta insanımızın olması da aynı zamanda toplumdaki olabilecek bütün hadiselerin önüne geçen en büyük müeyyide, ne bileyim unsur oluyor değil mi? Sigorta. Yani böyle bir şey olması da lazım.